Ve yine bir iş kadınıyla devam edeceğiz. Yılın en dikkat çeken ve tercih edilen estetik merkezi Estanbul Estetik sahibesi Burcu Güler'i alkışlarla sahneye davet ediyoruz efendim.
Sayın Burcu Güler buyursunlar.
Evet.
Çok şık ve zarif ve aynı zamanda güzel bir hanımefendi. Buyurun.
Evet, hoş geldiniz. Ne kadar şık, ne kadar zarif, ne kadar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Burcu. Merhaba, hoş geldiniz.
Hemen size mikrofonu.
Teşekkür ederim. Herkese merhabalar. Yıllardır bu sektöre emek veriyorum. İşime gerçekten aşığım. Umarım bütün kadınlar kendi işlerini kurar ve başarılı olurlar. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bir de fotoğraf. Çok teşekkürler.
Tebrik ederiz Burcu Hanım.
Tebrik ederiz.
Başarılarınız daim olsun.